Ekonomimin bir haberi var. Emekliye refah payı verilecek mi diye. Bu gündemde olduğunu yazmışlar. Emekliye refah payının verilmesinin gündemde olduğunu yazmışlar. Peki bu kimleri kapsıyor? İşte SSK Bağkurlu'yu, memur emeklisini, onlar da 12.500 lira üzerinde alanlar için geçerli. İşte 17'ye yakın SSK Bağkurlu, 12-13'e yakın memur emeklisinin alacağı bir enflasyon farkı var. Bunun üzerine de bir işte refah payı gelecek mi gelmeyecek mi meselesi konuşuluyor, tartışılıyor. Bununla ilgili size şöyle bir bilgi vereyim. Kişisel yorumum. Kişisel yorumum şu. Bence en düşük emekli maaşıyla ilgili çalışmayı 2 hafta öncesinden başlatmışlardı. Bununla ilgili bir neticeye ulaşacaklar. Yüksek ihtimalle bu kabine toplantısında ya da diğer kabine toplantısında netleştirecekler. Refah payı ile ilgili, yani 12.500 liranın üzerinde emekli maaşı alanlar ile ilgili bir çalışma olacaksa ve yapılacaksa bu kişisel fikrim bugün gündeme gelecek. Bugün bunu konuşacaklar ve Cumhurbaşkanı diyecek ki veya demeyecek, derse yapın diyecek bununla ilgili de bir çalışma, demezse yapılmayacak ve böyle kalacak. Ama ben bundan önceki süreçte, yani emeklilerle ilgili olan süreçte sadece 12.500 liranın gündeme alındığını ve bir çalışma yapıldığını düşünüyorum. Kaldı ki kulislerde bunu destekliyor. Hani siz de diyordunuz ya sürekli 12.500 lira konuşuluyor, niye konuşuluyor? İşte bu yüzden aslında. Çünkü bunu çalıştıkları için, ama bugün burada bu refah payı meselesinden de bir baskı gördükleri için 1-2 haftadır. Yani baskıdan kasıt şu. Hani emekliler seyyanen zam istiyor da orada ne olacak, diğer emekliler ne olacak diye AK Parti'nin içindeki baskıdan bahsediyoruz. Meselenin o. Bu refah payı da bugün itibariyle gündeme gelip çalışma başlatılabilir. Ama 12.500 lira bence artık kesin, yani o rakamın artacağı. Şimdi bu meselenin yanı sıra AK Partili bir isimden önemli bir asgari ücret tepkisi geldi. Burada emekli maaşlarını da işin içine katarak şöyle bir tweet attı Şamil Tayyar. AK Partili isim Şamil Tayyar diyor ki asgari ücret emekli memur maaşlarına yapılacak artış için son eşikteyiz diyor. Bakın bu son eşikteyiz ifadesi aslında şu açıdan kıymetli. Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz haftalarda yaptığı önemli bir karar vereceğiz, kritik bir karar vereceğiz dediği memur emeklileri, emekli maaşları ile ilgili bir söylemi olmuştu. İşte bu kritik karar tamamen iki tarafın, yani ekonomi yönetimiyle iktidarın vereceği bir karar şeklinde karşımıza çıkacak. Çünkü şu oluyor, bakın iktidar şöyle bir kafaya bürünmüş vaziyette. Bu enflasyon niye söylüyorlar enflasyon meselesini sürekli? Çünkü onların düşüncesi şu: ya biz bu ücretleri sürekli arttırmayalım, çok fazla arttırmayalım. Bu enflasyona sebep oluyor. Piyasayı da kontrol altına almaya çalışalım. Çünkü biz bunu yapmazsak, şimdi ücretleri arttırırsak Bu yine bir enflasyon döngüsüne sokacak bizi. İnsanlar yine işte zam bekleyecek. İkinci ayda, üçüncü ayda biz bu döngünün içerisinden çıkamayacağız. Daha da önemlisi seçime yaklaşırken bu döngü devam ederse bizim için felaket olur. Bu benim, ben sesli olarak bunu yorumluyorum. O yüzden bu maaşları bu kadar sıkarak götürmeye çalışıyorlar ama artık sıkabilecekleri bir noktada değiller. Artık verebilecekleri bir noktaya gelmiş vaziyetteler. Çünkü Cumhurbaşkanı zaten dedi bunu. Meyveleri toplamaya başladık. Bunu da vereceğiz ama yine kritik bir aşama diyor. Yani açıkçası şunu diyor, o kadar da çok bir artış yapmayacağız. Evet, bir dokunuş yapacağız ama o kadar da bir artış yapmayacağız diyor. Şamil Tayyar da şöyle bir şey söylüyor. Ekonomi yönetiminden yansıyan tahmini artış oranı toplumsal beklentilerle örtüşmüyor. Ya vallahi şunu da söyleyeyim size. Şimdi Şamil Tayyar veya bazı AK Partililer meseleyi ekonomi yönetimine yıkıyor. Biz de bu yayınlarda bazen konuşuyoruz. Tamam da ekonomi yönetimi kimi dinliyor? Cumhurbaşkanı dinliyor. Cumhurbaşkanı hayır derse hayır, evet derse evet, bitti. Burada bu karar Cumhurbaşkanı'na ait. Ülkenin ekonomisini yöneten kişi ekonomi yönetimi gibi görünse de Cumhurbaşkanı yönetiyor. Nasıl? Asgari ücretli bir rakam çıkacak, Cumhurbaşkanı son karar verecek. Burada ekonomi yönetimlik bir durum var mı? Ekonomi yönetimi şunu yapıyor. Kardeşim diyor, bakın siz ekonomiyi bozmuşsunuz öncesinden. Biz bunu toparlamamız lazım. Kamuda da tasarruf yapamıyoruz doğru düzgün. Diğer alanlarda da yapamıyoruz. Biz ne yapacağız? Mecbur bu maaşlardan kısacağız diye getiriyorlar. Şamil Tayyar mesela veya bazı AK Partililerde diyor ki ya bunu işte ekonomi yönetimi değil. Yani değil. Cumhurbaşkanı bu karar vermemiş olsun. Bir siyaset değişikliği yapmış olsun. Emeklilerle ilgili, asgari ücretlerle ilgili durum farklı bir noktaya gelecek. Neyse şunu söylüyor. Sanıyorum herkes Cumhurbaşkanımızın vicdani refah payını gözlüyor. Dilerim topluma bir nebze nefes aldıracak artış olur. Kuşkusuz ekonominin gerçekçi zemine oturtulması çok önemli ama son yıllarda yoksulluğun yol açtığı tahribat sürdürülebilir değil. Ekonomik politikaların sosyal yönü güçlendirilmelidir. Enflasyonun artıracağı iddiası ise gerçekçi bulmuyorum diyor. Bence bu yazısının esas kısmı burası. Piyasalar vesaire diye anlatıyor ama şunu ifade ediyor aslında. Hani bu maaşları arttırırsak enflasyon artar meselesi var ya, Şamil Tayyar diyor ki ben diyor bunu gerçekçi bulmuyorum diyor. Böyle bir şey yok diyor. Neden diyor? Zaten diyor piyasa bekliyor zam yapmak için. Esas diyor mesele maaşların artırılıp enflasyona sebep olması değil. Esas bir tehdit diyor fiyat terörüdür diyor yani. Yani siz bu işte emekliye, asgari ücretliye, memur emeklisine zam yaptığınızda bu enflasyona sebep olmaz. Asıl enflasyona sebep olan bu fiyatı arttıranlar, piyasada bunu yapanlar ki kısmen haklı. Ama yani şu yönden doğru söylüyor. Bir arttırın bakalım. Şu an iktidar şunu yapıyorsa mesela emekli maaşını 15 bin konuşuyor ya, daha üst bir rakama getirmiş olsa, hani 20 bin, 25 bin rakamlarına getirmiş olsa ya da diğer emeklilerle ilgili bir seyyanen zam çalışması yapsa 5 bin lira, 10 bin lira üzerine enflasyon farkı vermiş olsa ve bir maaşları bir noktaya getirip dese ki biz topyekün bir seferberlik başlatıyoruz bu piyasaya.
İşte bu şeylere, fiyatlara, etiketlere biz bunları tamamen de denetleyeceğiz. Çünkü biz bunun önüne geçemiyoruz. Bakalım maaşların enflasyona sebep maaşlar mıymış, piyasa mıymış diye. Bunu denemiyor mesela. Ne yapıyor? Piyasayı serbest bırakıyor. Piyasa istediği fiyatı koysun. Haklı çünkü serbest piyasa. Ama çünkü normal bir dönemden geçmiyoruz şu anda. Fiyatları kısıyor. Bir kere de böyle deneyin yani. Bir kere de bu açıdan bir deneyin bakalım. Emekliye bir seyyanen zam yapın. Bir arttırın. Düzgün bir artış yapın. Piyasayı tam bir kontrol altına alın. Kamuda da tam bir kamuda tasarruf yapın. Bu iktidara, yani iktidar toparlanmaya çalışıyor ya ekonomik anlamda. Gerçekten bakın işin derinine inip bunu yapsalar önümüzdeki seçimlerde de avantajlı konuma gelecekler ama bilmiyorum niye yapıyorlar. Bence yaptırtılmak, içeriden farklı siyasetçiler bunu yaptırtmak da istemiyor çok fazla. Niye? İşte kamuda tasarruf yaparsanız birilerinin ekmeği kesilecek. Doğru mu? İşte oradaki devletten müthiş bir şey var, yaşantı var yani, araçlar, diğer şeyler. Bir yandan piyasaya müdahale ettiğiniz zaman şirketler, bu şirketlerin bağlantıları hep siyasetçilerle falan. Böyle bir döngünün içindeyiz ve kırılmıyor kıymetli izleyenler. Böyle de bir tepki gelmiş, önemli.